Selamlar arkadaşlar YouTube kanalımdan. Bugün sanayideyim arkadaşlar. Aracım arızalandı. Bakarsanız burası da sanayi. Bugün araç arızalandı mıydı gerçekten sanayide işler bitmiyor. Bugün aracımızı yaptırmak için sanayideyim. Ama tabii ki her ne kadar araçla uğraşsak da sanayide işlerimiz olsa da arkadaşlar borsamızı her an takip içindeyiz. Her an haberdarız. Geçen hafta canlı yayın yaptığım yaprak hissesi bugün tavanlarda 2 gündür cuma bugün tavanlarda 140 lira yükseldi. Bakın hatta ben o zaman yaprak hissesini 114'lere düştü. Buradan alınır mı demişti. 2 gündür tavan AGO Atakoy Kule'yi vermiş idik. O bugün tavan inşallah 40'lara kadar gidecek yolu var. Tavan serisine başladı AGO alanlar. Ben WhatsApp grubumdan verdim AGO'yu. Satış yerlerinde kimse satmasın. WhatsApp grubumdan AGO'nun satışlarını belirteceğim arkadaşlar. Bugün sanayiye geldim. Aracımı yaptırıyorum. Bu yüzden canlı yayınımı da sanayiden çekiyorum. Tabii ki bizim kanalımızın özelliği doğal olarak her ortamda rahat bir şekilde borsamızı takip ederken ani durumlarda sizlere canlı yayınlar çekebilmemiz. Yani aracımız da yapılacak olsa sanayide de olsa borsayı takip ettiğimiz için çıkabilecek bir hisse olduğu zaman hemen canlı yayınlar yapıyoruz. Yine sizlere çıkabilecek bir hisse 131'lerden 200'lere gidecek güzel bir hisse vereceğim. Sanayide olduğum için de buraya istinayen güzel gidecek bir hisse. Jantsa arkadaşlar. Bölündükten sonra fazla bir hareketlilikleri olmamışlardı 2 senedir ama güzel, ucuz kalmış hisselerden birisi, kar getiren, ihracatı çok güzel olan, yurt dışına ihracatlar yaparak. Ben de bugün sanayide hem aracımı yaptırırken bu hissede uygun geldi. Bunu da inşallah yüzlere kadar yükselecek. 200'lere kadar pardon. Tabii ki kanalımızı kesinlikle takip edin. Bizleri takip edin. WhatsApp grubumdan yine Jantsa'nın çıkacağı zaman ne zaman çıkacağınızı WhatsApp grubumda bildireceğim. Buralardan alabileceğiniz bütün hisseleri, satış yerlerini ben WhatsApp grubumdan İnşallah bildiriyorum, bildireceğim. Bu yüzden WhatsApp grubuma da üye olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Tabii ki kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bunlar kesinlikle takip amaçlı. Bakın yaprak hissesini verdik canlı yayında. Geçen hafta tavan serisine başladı. AGO'yu verdik. Tavan serisine başladı. Bugün de sanayideyiz. Ona istinaden de güzel bir hisse, gidecek hisseyi ele alacağımız hisse Jantsa arkadaşlar. Şu an 131'lerde seri tavan serilerine başlayacak. İnşallah o da aynı AGO gibi, yaprak hissesi gibi çok güzel karlar alacağız. 200'lere kadar yolu var Jantsa'nın. Tabii ki ben WhatsApp grubumda da verdim ama satış yerlerini, alış yerlerini sizlere Jantsa'nın WhatsApp grubumda da belirteceğim. WhatsApp grubumda üye olmak isteyenler de açıklamalar kısmında 0553 314 14 61. Aracımı yaptırmak için sanayiye geldim. Bu yüzden canlı yayınımı da sanayiden yapıyorum. Ona güzel de bir sanayi hissesi olan Jantsa'yı da buradan sizlere canlı yayınımızda alımlar takip amaçlı. Kesinlikle tabii ki kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Ayrıca de Jantsa tabii ki güzel karı olan, ihracat şampiyonu olan bir hissemiz şampiyonu olan bir hisse olduğu için de tabii ki temettüsü çok güzel. Ezan okunmaya başladı arkadaşlar. Yani ben genelde canlı yayınlarımı 10'ar dakikalık yapıyorum ama sanayideyiz. Biraz bir ezan dinleyelim. Hem sanayiyi bir gözlemleyin sizler.
Beğenilere basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı tavsiye etmeyi, videoları beğenmeyi, kanalımızı, videolarımızı önerilerde bulunmayı unutmayın. Tuğçelik hissesi 500 %500 bedeli verdiği için biz onu ortada vadede vermiştik. Yani Tuğçelik'i toplamaya yahut da beklemeye devam. Tabii ki kanalımıza kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Söylediğimiz hisseler yaprak hissesi AGO, bunlar tavanlara başladı. AGO'yu yine alımlar yapabilirsiniz. 40'lara kadar yolu var. Bugün sanayiye uygun bir hisse olarak jant sayı 131'lerden kanalımızı tavsiye unutmayın. Videolarımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Ezan bitmek üzere. Biz de camimize öğle namazını kılmaya gidiyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.